Merhabalar ruh dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere Merkür Retro'yu anlatacağım. Çünkü hepsi o kadar örtüştü ki gezegenlerin Merkür Retro'yu da anlatmanın zamanıdır. Venüs Retro 1 Mart'ta başladı biliyorsunuz. Geri hareketine Venüs başladı. Bu arada 14'ünde de bir tutulma videosu çektim zaten. Ay tutulmamız var. Ay tutulmasıyla birlikte de Merkür Retro başlıyor. Hemen hemen 14'ü 15'i gibi. Zaten şu an durağan zamanlarında etkilemeye başladı bile, zihinlerimiz falan böyle bir bulanmış olabilir arkadaşlar. Evet, bu arada Merkür önce 14 Mart ve 7 Nisan arası Koç'ta retro yapacak. 29'unda da 29 Mart'tan sonra da Balık burcunda retrosunu bitirecek arkadaşlar. Yani hem Koç hem Balık. Yani hem böyle ateşlilik, atak bir vaziyette olacağız. Hem de daha dingin, ruhani, çünkü böyle rüyalar, hayaller, bilinçaltı falan filan böyle devam edecek arkadaşlar. Şimdi burada gerçekten öncelikle Koç'u anlatmamız gerekiyor. Ama size bir hatırlatma. Öncelikle ne yapıyoruz? Bir tıkla hemen abone olunuz. Bana desteklerinizi esirgemeyin. <clears throat> Olur mu? Çünkü ben görevlerimi ihmal etmiyorum. Sizlere videolar çekiyorum bilgilendirmek amaçlı. Hele şu an Almanya'dayım. Kahve videolarını çekemiyorum şu günlerde. Almanya'da olduğum için çıkıp kahve fincanı alacaktık. Arkadaş da yokmuş. Normal kupalarda da olmayacağına göre neyse, lafı çok uzattım. Evet arkadaşlar, kahve falları da yakında gelecek, merak etmeyin, sürpriz. Ama her iki kanalıma da abone olunuz. Aynı zamanda Neslihan Şirin kartları açıklama kısmına koyuyorum linki. Her daim alabilirsiniz. Evet, onlar da burada yanımda. Bakın, evet. Hem olumlamalar var hem bir tarot, yani çok güzel cevaplar veriyor. Evet ruh dostlarım, şimdi gelelim artık özel danışmanlık isterseniz de WhatsApp numaram zaten bu videonun altında bulunmakta. Şimdi arkadaşlar Merkür Koç burcunda başlıyor. Bu arada retro olduğu halde Mars bizi dürtükleyecek yani. Hadi bakalım, hadi bakalım, şunu da yap, bunu da yap. Sakın böyle alışveriş, çünkü Venüs retroda biliyorsunuz alışverişe dikkat ediyoruz. Kredi kartlarına, öyle lüks, gereksiz eşyalara, gereksiz kıyafetlere. Sonra ne olur biliyor musunuz? Atarız böyle dolabımızın bir tarafında oturur. Biz onu artık giymeyiz ya da evimizin bir köşesinde bıraktığımız bir eşya haline gelebilir arkadaşlar. Bunun için rica ediyorum, böyle alışverişin sonu yok çünkü. Bunu da biri kendime söylesem iyi olacak ama alışverişin gerçekten sonu yokmuş. Bunu artık anlıyorum. İnsana hamallık ve yükten başka bir şey değil. Buna dikkat edeceğiz. Elektronik eşyalar yine Yani bu 3 hafta almayın. Dediğim gibi 7 Nisan'a kadar, biz onu 10 Nisan yapalım. Yani durdusu, kalktısı, gittisi, durağan, öldüsü, dirildisi derken Merkür'ün 7 Nisan'a, 10 Nisan'a kadar retro enerjisi sürebilir. Onun için dikkat edelim. Elektronik, işte teknolojik aletler, mesela bir telefon, yani almanın zamanı asla değil, bir televizyon. Ondan sonra onu da yine baş köşede böyle süs eşyası asabilirsiniz. Olabiliyor çünkü böyle şeyler. Maillere dikkat, onun sonrasında haberleşmeye dikkat. Yanlış gidebilir, yanlış anlayabiliriz. Paralarımızı güzel sayalım. Seyahat mecburen yapılıyorsa bavullarımızı güzel ayarlayalım. Venüs retro ile birlikte belki bazı hastalıklarımızı nüksetmiş olabilir. 14'ünde de ay tutulmamız var. Böyle işte başımız, dişimiz, belimiz, yani her şekilde bir yerlerimiz ağrıyor olabilir. Merkür Retro'da böyle bir şey de olabiliyor tabii, hangi burçta geriliyorsa. Koç, baş, diş, başta bulunan organlar, işte saçlarımız falan demektir. Bunun için de lütfen saçlarınızı böyle hani dip boya yapabilirsiniz. Her zaman söylüyorum ama böyle tutup da dipten itibaren simsiyah saçı sapsarı yapmaya <laughs> falan da kalkışmayın. Bu riski almayın derim ben size. Eş zamanlı olarak retro halinde göreceğiz Venüs ve Merkür'ü. Bu arada da ay tutulmamız olacak. Lütfen izleyin, aşağıya bırakacağım. Önemli, çok önemli arkadaşlar. Yine maillerimize, haberleşmemize dikkat edeceğiz. Sosyal medyada tartışmayacağız. Şimdi Koç Mars demektir. Mars da biraz bizi böyle tetikleyebilir. Kavga, tartışma, evdekilerle, ev ortamındakilerle de bunlara da dikkat edelim arkadaşlar. Ne kaldı söyleyecek? Biliyorsunuz Hermes, Merkür, habercilerin, tanrıların habercisi olarak geçiyor. Yani hırsızlık, dolandırıcılığın gezegeni. Bunu biz yapmıyoruz yani mitolojide böyle. Yine biz bu yalan haber, asparagas, dolandırıcılık, bunlara falan böyle bir dikkat edelim arkadaşlar. Bunun sonrasında işte tarihleri de videonun başında söyledim. Hemen burç burç bakalım, çünkü neden? Zaten burç burç da anlatacağım. Ama buraya kadar izleyenler bir kalp atabilir mi? Çok rica ediyorum. Yani videonun başını izleyin arkadaşlar. Çünkü bakın videonun başında zaten karmanın yaşadığını bizler yaşayacağız. Mesela Merkür bir koçta retro yapıyorsa herkesin hangi burçtan olursanız olun başınız, dişiniz falan filan ağrabilir. Haydi bakalım.
Balık enerjilerinde de yine yanılsamaya dikkat edelim. Aklıma o geldi. 29 Mart'tan sonra da Balık burcunda retro yapacak Merkür. O zaman da yanılsamalar, zaten Neptün balıkta artık çıkacak ama 2026'da. Yani az bir zaman dilimimiz kaldı. Fakat hala yanılsamalar, işte görüyorsunuz böyle insanları kandırmalar, yalan, dolandırıcılıklar falan ortaya dökülebilir arkadaşlar. Zaten Merkür Retro gelirken biliyorsunuz bu cadılık eğitimi falan filan. Onun için de çok güzel bir şimdi video çekeceğim, yani koyacağım. Bu cadılık eğitimi falan bunlar hep böyle gerçekten dolandırıcı. Bakın astroloji derse anlarım. Milli Eğitim'in onay verdiği bir olay bu. Ama yani cadılık eğitimi falan olmaz arkadaşlar yani. Neyse, bunlara da dikkat edelim. Yalnız dolaşmayalım. Ay tutulması zamanında bunu da özellikle ay tutulması videomda açıkladım. Şuraya koyacağım, aşağıya link atacağım. Lütfen izleyin. İki kere izleyin. Videonun asıl başını izleyin. Çünkü başında anlattım ben bu kaybolma olaylarını falan. Haydi bakalım Merkür Retro'nun enerjisi. Anılar. Sevgililer arayabilir. Evet, birileri sizi arayabilir. Eskilerden kanmayın. Ne diyorduk? Merkür'le gelen retroyla gider diyorduk. Retroyla gelen metroyla gider diyorduk, pardon. Geçmişi arkanda bırakıp yüzümü şimdiye dönüyorum. Andaki mutlulukları yaşıyor. Ve yeni hayatıma, zengin hayatıma evet diyorum. Profesyonel yolumu birleştiriyorum. Profesyonel yoluyla duygularını birleştiriyormuş, mantık yapıyormuş. Yani siz kısaca arkadaşlar mutlulukları fark ediyor. Yaşam tasarımımla profesyonel yolumu birleştiriyorum. Bu da bana zenginlik, aşk, huzur, para getiriyor der misiniz? Der misiniz? Evet, çok güzel. Bir tane daha çekelim mi ya? Yani tamam, Merkür zaten anıları kastediyor. Haydi bakalım. Çok güzel bir kart çıktı arkadaşlar. İçsel yolculuk. Bütün her şey bizim içimizde. İçsel yolculuğumuzda, cevaplar içimizde. Lütfen bunu iyice bir düşünün. Bakın, hayatım boyunca sürecek olan içsel yolculuğumda bütün cevapları buluyorum. İlham, bilgelik ve sevgi ışığımı çevreye yansıtarak zengin hayatıma evet diyorum. Yine bir zengin hayat çıktı. Artık yani evet, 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 evetleri lütfen bir sıralayın. Çok güzel çıktı. Aldık, kabul ettik. Şimdi yine melek kartlarımızdan açacağız. Evet canım, bana çok sırnaşma bugün. <laughs> Sadece konu mankeni olarak orada dur. <laughs> Evet. Şimdi arkadaşlar, sevgili Ruh dostlarım, Koç'ta başlıyor, Balık'ta bitiyor. Her iki enerjiyi de anlatacağım. Yani Koç ve Balık enerjilerini de anlatacağım sizlere. Şimdi Koç burcu öncelikle birinci evinde, evet başlıyor Merkür Retro. Ondan sonra balık enerjisine geçiyor. Koç ve balık enerjisi. Senin zaten Merkür Retro çocuğu olduğun için yine baş diş, başta bulunan organlar, bunlara dikkat etmen gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar yine balık enerjisi olarak da rüyaları, sezgileri, gizli düşmanları, bunlara dikkat etmen gerekiyor. Yani böylelikle güzel bir 3 hafta geçirebilirsin sevgili Koç burcu. Videonun başını izle. Bak sana çok güzel bir şey çıktı. Sezgilerim ve hayallerim yoluyla yüreğimin rehberliğine saygı gösteriyorum ve dinliyorum. Refah bana şimdi geliyor dedi. Refah sana şimdi gelecekmiş. Yüreğinin rehberliğine dikkat et. Koç burcu yani burada balık enerjileri de olduğu için biraz böyle ilahi öngörüler, yaşam koçluğu, işte reiki, yoga, bunlara da merak sarabilirsin. Geldik Boğa burcumuzda 12. evinde geçiriyor. Daha sezgisel bir ev. Yine gizli düşmanlar, kapalı alanlar, ayaklar, sıvılar, lenf bezlerimiz gibi böyle dikkat etmesi gereken bir evde geçiriyor. İştahına dikkat etsin. Ve arkadaşlar Boğa burcunu şöyle de algılayabiliriz. Para, mal, mülk yine biraz duygusal olabilir balık enerjilerinden dolayı da. Böylelikle bunlara dikkat etsin. Tabii aşk kadını, aşk adamı, eskiler, boğa biraz da sabit burç, böyle eskiler falan dönerse yallah. Çünkü bir şey olmaz arkadaşlar. Retro bitimi yine gidiyorlar. Evet, ne çıktı boğalara bakalım. Bir durumu varmış. O durumu düzeltmek için, yardım etmek için diğer kişinin bakış açısına bir bakar mısın? Yani o kişinin bakış açısına bak ve empati yap çıktı. Bu da senin empati yapmanı gösterecek arkadaşlar ve iyi gelecek sana. <coughs> Çok pardon. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. İkizler Burcumuzda 11. evinde geçiriyor. 11. ev kalabalıklar evi, sosyal medya, kova, teknoloji. Yani burada dikkat edeceğiz. Uranüs'ün evi, her an her şey olabilir. Bekle. Olmayan bir şey de olabilir yani. Olmayanı da bekle, geleni de bekle. Hayırlılar gelsin. Dernekler, partiler, siyaset falan demek. Kalabalıklar içinde olacaksın. Tabii burada yine gizli düşmanlara dikkat ediyoruz. İşte dizden yukarı kısım, kaslarımız, kemiklerimiz ve Yine iç organlarımız, sinir sistemimize de dikkat ediyoruz arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu'na bakıyoruz. Bolluk meleği ihtiyacın olan parayı sana getiriyor. Aa, en güzel kart çıktı. Ben bolluk meleğiyim, ihtiyacın olan parayı alacaksın, nasıl olacağını sorma. Evren sorumlu dedi. Arkadaşlar, bolluk meleği İkizler Burcu çok şanslısın bu Merkür Retro'da. Zaten şimdi söylemeden geçemeyeceğim. Merkür de senin gezegen Retro'da. Enerjin yarıya düşmüş olsa bile panik yapma. Sana çok güzel bakın bolluk bereket gelecekmiş. Yengeç Burcu 10. evinde geçiriyor. 10. evinde Yengeç Burcu yine Satürn'e maruz kalıyor. Satürn yani etkilere kemikler, deri, dizler, dişler. Buna dikkat ediyor Yengeç Burcumuz. Ama kariyerde kalıcılık, kariyerde böyle bir karmanın lordudur. Yani ne bileyim bir emeklilik olma gibi böyle bir yasalar çıkma, bir güzellik olabilir ya da hak ettiği bir şeyi geriye alabilir. Bu retroda güzel bir evre geçiriyor Yengeç Burcu. Kartına bakalım. Hızla ilerlemeye devam et. Hayır cevap kabul etme. Mucizevi çözümlerin ortaya çıkmasını bekle. Mucizevi çözümler ortaya çıkıyor. Çok güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Sevgili ruh dostlarım Aslan Burcu'na, evet 9. evde geçiriyor. Bunları tabii ki hesapladım. Ona göre söylüyorum sizlere. 9. evde bir Aslan Burcu, yurt dışı işleri, gezmeler, tozmalar, valizler, vizeler, uçaklar, biletler böyle ya da yurt dışı arkadaşlıklar ya da uzun vadeli planlar, uzun vadeli projeler gibi uzun zamana yayılan bir Jüpiter var çünkü burada ve yurt dışı var. Aynı zamanda soyut kavramlar, işte din inancımız, yine Reiki, yoga, bunlarla ilgilenebilir. Astroloji eğitimi alabilir mesela. Astroloji gerçekten 9. evin işi. Kalçalar, ondan sonra yine adelelerimiz, dizlerimize, sinir sistemimize dikkat ediyoruz. Evet, kartı ne çıktı bakın. Yeni bir eve, bir iş yerine taşınma, pazarlık aşamasındaymış. Ve bu hareket sana yeni bir enerji getiriyor. Güzel. Şimdi arkadaşlar geldik bakalım sevgili Başak Burcumuz. Sen de 8. evinde geçiriyorsun. Akrebin evindesin. Tutkular, aşk evi, aslında tutkular evi. Bakın bir dedektiflik gibi merak duyguların olabilir.
Derinlere kazıyabilirsin, böyle derinlere inebilirsin, takıntılı olabilirsin. Başkalarının paraları, toplu paralar geçer eline ama aynı zamanda ödeme de yapabilirsin. Bakın bu toplu paralar senin maaşlı kazandığın paralar değil, yani haydan gelen paralar da <laughs> olabilir arkadaşlar. Mesela işte miras, nafaka gibi ödemelerin varsa da öde kurtul. Alamadığın haklar da gelebilir çünkü Merkür Retro'da 8. evde geçiriyorsun. Aynı zamanda arkadaşlarım 8. evin konuları arasında, sağlık konuları arasında cinsellik, cinsel organlar, mikrobik hastalıklar veyahut da işte nasıl anlatayım, hani bulaşıcı hastalıklar demeyelim, mikrobik hastalıklar diyelim. Yine de biz bunlara dikkat edelim. Mesane, rektum gibi. Efendim bir de cerrahi müdahaleler, yani çoktan beri olman gereken bir şey vardır. Ona ol, bekletme yapma. Ol ama Venüs retro da var. Hani kalkıp da bir estetik olma. Doktorun sana illaki de olman gerek diyorsa onu olabilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi sevgili Başak Burcumuzun kartına da bakalım. Ben evlilik meleğiyim, şu anda sana yardım ediyorum. Çok güzel bir yardım var evlilik meleğinden. Evlilik olabilir, işte flört olabilir, evliliğinde sorun varsa o da çözülebilir. Çok güzel bir şey. Evet, geldik sevgili Terazi burcumuz 7. evinde, kendi evinde geçiriyor. Arkadaşlar kendi evinde Terazi burcu. Bakın omurgamız, yine kemiklerimiz, iç organlarımız, işte böbreklerimiz falan, bunlara bir dikkat edelim. Sağlıklı beslenelim. Aynı zamanda para harcamaya dikkat edelim. Terazi, yani kendi evindesin, böyle işte lüks harcamalara düşebilirsin. Zaten senin gezegen retro, Venüs. Bir de Merkür bunun üzerine bindi. Hani böyle gaza gelip de ay şunu da alayım, bunu da alayım falan gibi böyle düşünme. Onun sonrasında arkadaşlar, evet 7. evin konuları arasında evlilik, uzun ilişkiler, bir tanışmalar olabilir. Flört demiyorum, bakın uzun ilişkilerle ilgilidir ve evliliklerle ilgilidir 7. ev. Hayırlısı olsun diyoruz. Boşanmalarla da ilgilidir. Çoktan beri beklediğiniz böyle bir bitiş istiyorsanız o bitiş de olabilir. Hemen bakıyoruz bakalım. Evet, kendinde ya da başkalarında karşılaştığın fiziksel sıkıntıları iyileştirmeye yardım edecek kadar iyi bir şifacısın. Sevgili teraziler de böyle şifacılık yönlerini çalıştırıp önce kendilerini sonra başkalarını bile şifa, mesela şifalandıracak güce sahipler diyor. Bu da ne demektir? Güzel bir belki de eğitim alacaksınız. Belki bir hemşiresiniz, belki bir doktorsunuz. Bu da olabilir arkadaşlar.
Evet, ya da bir tarafınız sağlık yönünden hani dengesizleştiyse onu da yapacakmışsınız. Evet, geldik Akrep Burcu. 6. evde arkadaşlar, şimdi 6. ev Akrep, burada ev düzme, hayatı düzenleme, işte askeriye, polis de demektir. Belki bir sınavlara katılabilir. Yine ben tadilat, tamirat, taşınma bunları öngörüyorum. Aynı zamanda da akrep sağlıklı beslenme olabilir. Yani burada şifacı yönü vardır akrebin. 6. evde hemşireler, doktorlar böyle şifacılık yönünde çalıştırabilir. Genel vücut sağlığı demektir 6. ev. Ve yine bütün olarak, bütünsel olarak yani sağlığımız ve aynı zamanda da bağırsaklarımız. Yine arkadaşlar bunlara dikkat ediyoruz. Tabii ki balık enerjileri de var. Bunlara da dikkat ediyoruz. Yani daha çok kendimizi bir taraflara kapayıp değil de sosyalleşin anlamında. Ama çalışma ve iş arkadaşları demektir. Bunlarla da ilgili sorunlar varsa çözülecek demektir arkadaşlar. Akreplerim. Bakıyoruz bakalım. Hayvanlarla özel bir bağım var. Dünyada ve cennetteki evcil hayvanların korunuyor diyor. Sen merak etme. Hayvanların merak ediyorsan evcil hayvanlar evidir ya. 6. ev evcil hayvanlar evidir. Sen de bununla uğraşıyorsan bu güzellikle sonuçlanacakmış. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, şimdi geldik sevgili Yay burcumuz 5. evinde geçiriyor. Şimdi sevgili Yay burcu 5. evinde ne yapar? 5. evinde arkadaşlar Aslan'ın evi bir kere. Hamilelik, hobiler, işte Bitcoin, paralar, sanal paralar, risk alanıdır. Bakın kumar, Bitcoin zaten böyle şeyden yay uzak durun. Yani yapıyorsunuz demiyorum ama zaten retro, bakın metroya gidiyor aklım hep. Zaten Merkür retrodayız. Siz de bu arada o paranızı alıp o bankadan o bankaya, oradan altından alıp euroya, eurodan alıp dolara falan filan, yani varsa. Bunlarla pek oynamayın. Sadece bekleyin. İki retroda bitecek zaten. Venüs paralar demek Merkür'de. İletişim, haberleşmede bir sıkıntı doğuruyor. Sen 5. evde olduğun için bunu söylüyorum. Aynı zamanda flört evi. Şimdi eskiler dönebilir, bir şeyler yazabilir. Flört evi olduğu için yeni kişilerle tanışabilirsin ama Allah aşkına böyle yani tanışmamaya gayret et dersem sevgili yay, o da saçma olacak. Şimdi mesela adam geldi ya da kadın geldi. Ay Merkür Retro var, biz sonra mı tanışalım <laughs> diyemezsiniz. Ama en azından arkadaşlık boyutunda tutun, yani ciddi bir boyuta geçmeyi Merkür Retro'dan sonra da düşünebilirsiniz. Eskiler gelirse ne yapıyoruz? Yallah diyoruz zaten. Bana onu sormayın arkadaşlar. Şimdi barışsanız bile sonrasında yine sorun çıkıyor. Merkür Retro'da barışıldığı takdirde bir es veriyorum.
Evet sevgili yaylar, 5. evde kalp, akciğerler, yaşam enerjimiz, yaşam damarlar bunu anlatır. Dikkatli olalım. Güçlü olmak senin için güvenli, hem sana hem başkalarına faydalı, sezgi dolu bir yoldan nasıl ilerleyeceğini, nasıl güçlü olacağını anlatabilir misin? Güçlü olmak çok önemliymiş. Gücünü kaybetme ve güç kazanıyorsun 5. evde. Aslanın gücü. Geldik Oğlak Burcu 4. evde. Şimdi atalar, dedeler, nineler, görenekler, gelenekler konuşabilsem bir de böyle bir evdesiniz arkadaşlar. Ve aynı zamanda 4. evde yine tamirat, tadilat, taşınma, atama, tayin olabilir. Böyle bir evdesiniz çünkü. Yine dişicil organlar, göğüs kafesimiz sevgili oğlaklar. Ayın evi olduğu için de bu 3 hafta Merkür Retro'da lütfen böyle psikolojik yapmayalım kendimizi. Gerekirse doktora gidelim. Gerekirse bir bilinçaltı temizliği konuşarak, farklı yöntemler değil, konuşarak böyle kendimizi alıştıralım mı? Olumlu konuşarak. Benim bir sürü olumlamam var. Bakın bu videoda bile en başta olumlama verdim size. Hadi bakalım Oğlak. Dikkatli olmak gerekiyor. Daha ileri gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçir. Şimdi bu gerçekten kurtarma yapabileceğimiz bir. Güçlü olmak senin için güvenli. Nasıl yoldan güçlü olunacağını biliyorsun. Faydalı, sevgi dolu bir yoldan güçlü ol insanlarla iletişiminde yine güç çıktı. Arkadaşlar bakın gerçekten bir güç çıktı. Bir de bir konu var, onu düşün. Merkür'de ileri harekete geçme. Evet, geldik arkadaşlar. Kova burcumuz 3. evde geçiriyor. Üçüncü ev eller, kollar, köprücük kemiğimiz, işte nefes, solunumla alakalı bir ev. İletişim, haberleşme, kısa vadeli planlar, kısa vadeli projeler, kısa yollar. Merkür kısa yollar, zırt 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 gezebilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar bir işe başlayabilirsiniz. İnsan ilişkileriyle ilgili, halkla ilişkilerle ilgili, kardeşlerle ilgili olayları gösterir. Aynı zamanda şöyle olabilir. Üçüncü evde ben gerçekten hızlıca bir sosyal medya iletişimi de görürüm. Çünkü yani iletişimin her dalını söylüyorum. Yine mailler, mesajlar yanlış gitmesin. Kova zaten sosyal medyayı aşırı derecede kullanan bir insandır. Yani ben kovayım deyip de kullanmıyorum diyenlere biraz İlginç. Nasıl bir kova diyorum. Çünkü gerçekten sosyal medyayı çok hızlı kullanan. Ama kovadır, yükseleni boğadır mesela. <laughs> Belki daha bir sakinlik istiyordur. Evet. Şimdi üçüncü evin konularını saydık. Kartını açalım. Ebeveynseniz mesela okul çağındaki çocuklarınızla da ilgilenebilirsiniz. Onları işte okula götür getir, tatil falan varsa. Arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yap. Doğada tek başına vakit geçir. Güzel bir bakış açısı kazan. Yardım iste diyor sevgili Kova burcuna ama doğada tek başına vakit geçirme. Yanında birileri olsun. Ya da çok uzaklaşma lütfen. Yani gerçekten bunu çok rica ediyorum. Evet. Balık burcu. Şimdi ikinci evinde geçiriyor. Balık burcu ikinci evinde geçiriyorsun. Zaten sen de Merkür Retro çocuğusun. Mart 29'dan sonra da sende gerileme olacak 7 Nisan'a kadar arkadaşlar. <coughs> Pardon. <coughs> Biraz kötüyüm. Şimdi ikinci ev boğanın evi, yine boyun, boğaz, işte iştah, beslenme demektir. Ve Venüs'ün evi. Sosyetik, böyle sosyetik demeyeyim yani, sosyetik ne demekse arkadaşlar, yani insanları da ayırtmak istemiyorum. Lüks alışverişlerden kaçının. Aynı zamanda da paralara dikkat edin. Bu senin çalıştığın paraların, yani maaşlarında bir artış olabilir. Bir işe başlayabilirsin ya da eskiden yaptığın bir şey olabilir, bir ek iş olabilir balıklar. Yani böyle bir şeyler yapabilirsin. Evet, çekiyoruz. Bakalım. Kararını vermek için kendine sor. Hangi yol ilahi yol, hangi yol seni oradan uzaklaştırırmış? Yani ilahi yolu sen seçeceksin sevgili balık burcu. Yani ilahi olanı seç. Sana yakın gelen Allah yolunu seç, yani düzgün yolu seç. Hani vardır ya böyle bir şeytan bir taraftan pır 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 konuşur, bir taraftan bir şey pır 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 bizi kötü yola sevk eder. Sen iyi tarafı seçecekmişsin. Çünkü kararsız kalmışsın. Bir tane daha açalım mı ya balıklara? Şöyle bir hemen bir tane daha açalım arkadaşlar. Eğitim, öğretim, çalışma zamanı kişisel gelişimine yardım edecek. Melekler de sana yol gösterecek. Demek ki ilahi yolu seçecek. Evet arkadaşlar, sevgili Boğa burcunun evinde de balık geçirdiği takdirde yine paralarla alakalı mal, mülk, alım, satım, belki araba, ev, satım, alım, bu gibi işlerle de uğraşabilir. Aklıma gelmişken söyleyeyim. Sizleri seviyor ve hoşça kalın. Yine bütün videolarımı izlemeyi ve shorts videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın.